Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir Şam tatlısı tarifi paylaşıyorum. Kesinlikle sokakta satılan şam tatlının dokusu, görüntüsü ve lezzetiyle birebir tatlı tarifi bu. Dilerseniz hemen bu güzel tarifin yapımına başlayalım. Tarifimiz için öncelikle genişçe bir kabın içerisine 500 gram irmik ilave ediyorum. Ve irmiği şöyle bir açıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Öncelikle irmiği ve şekeri güzelce karıştırmamız gerekiyor. O yüzden öncelikle karıştırmakla başlıyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1,5 çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Ve karbonatın aktifleşmesi için üzerine limon sıkıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum. Ve tüm malzemelerimi öncelikle spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra da spatulamı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Şam tatlı hamurumuz hazır. Hemen kullanmış olduğum borcamın size ebatını göstermek istiyorum. Küçük dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Tatlımızın yapışmaması için borcamın altına süreceğimiz 1 tatlı kaşığı pekmez, 2 tatlı kaşığı da su karışımı yapacağız. Bunun için su ve pekmezi karıştırıyorum. Ve 2-3 tatlı kaşığı borcamın içerisine döküp her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu tatlımızın daha güzel pembeleşip renk almasını sağlayacak. Pekmez su karışımımızı borcamın altına sürdükten sonra hamurumuzu parça parça alıp borcamın içerisine yerleştiriyorum. Hamurumuzu yerleştirdikten sonra iyice bastıralım ki gevşek bir hamur olmasın. Düzgün bir şekilde borcamın içerisine bütün hamurlar bitene kadar yerleştirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurun tamamını borcamın içerisine aldım. Ve artık kenarlarının ve üzerinin daha düzgün olması için elimle bastırarak düzeltiyorum.
Ve daha düzgün olması için hamur kesici yardımıyla düzeltiyorum. Aynı şekilde kenarlarını da düzeltiyorum. Şam tatlımızın üzerinin pembeleşmesi için kalan pekmezli su karışımının da tamamını döküyorum. Ve elimle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine pekmez su karışımını sürdükten sonra tatlımızı dilimlemeye başlıyorum. Ben orijinalindeki gibi dikdörtgen dilimlemeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz farklı şekillerde de dilimleri ayırabilirsiniz. İki kesimde bir bıçağın ucunu bir peçeteyle siliyorum ve o şekilde kesmeye devam ediyorum. Bu şekilde daha rahat kesebilirsiniz. Bu arada tarifim için kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Tatlımızı dilimlere ayırdıktan sonra üzerini süslemek için badem kullanıyorum. Siz isterseniz yer fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Tatlımızı hazırladıktan sonra 2 saat dinlenmesi için oda ısısında bekletiyorum. Bekletme aşamamız çok önemli. 2 saat boyunca dinlenmeye bırakıyorum. 2 saat boyunca dinlendirmiş olduğumuz tatlımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında 45 dakika pişirmeye gönderiyorum. Tatlımızı fırına verdikten sonra şerbetini kaynatmaya başlıyoruz. Tencerenin içerisinde 3 su bardağı şeker ilave ettikten sonra üzerine 2,5 su bardağı su ve birkaç damla da limon suyu ilave ediyorum. Ve şerbeti şöyle bir karıştırıp ocakta kıvam alana kadar kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 10 dakika kaynatmanız yeterli. 45 dakikanın sonunda tatlımız fırından çıktı. Sıcak tatlımızı bekletmeden sıcak şerbetimizle buluşturuyoruz. Hem tatlımız hem de şerbetimiz sıcak olacak.
Şerbetin yarısını ilave ettikten sonra kesmiş olduğum yerlerden bir bıçakla tekrardan geçiyorum. Kesmiş olduğumuz yerlerden tekrardan geçtikten sonra şerbetin kalanını üzerine döküyorum. Ve artık şerbetini çekene kadar tatlımızı dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekti. Hemen bir spatula ile kenarlarından geçiyorum ve hemen bir dilim çıkarıp sizlere ne kadar rahat çıktığını göstermek istiyorum. Çok rahatlıkla kalıp gibi çıkarabileceğiniz bir tatlı. Tatlımızı sunum tabağına aldıktan sonra sizlerle iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Tatlımız artık sunuma hazır. Gördüğünüz gibi altı da üstü de nar gibi kızarmış. Çok güzel bir şam tatlı oldu. Sunum yaparken de hiçbir dağılma olmadı. Rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şerbetini de çok güzel bir şekilde çekti. Elimden geldiğince şam tatlının bütün detaylarını anlattım. Emin olun ki sokaklarda satılan şam tatlıdan hiçbir farkı yok. Çok lezzetli. Hem tadı hem kıvamı hem de dokusu şahane oldu. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.